Herkese yeniden merhaba.
Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle Ekim ayında okuduklarım videosunda kısaca bahsettiğim kitap alışverişlerinden birinin kargosunu açacağım. Ama kargoyu Zeynep açmak istiyor, o yüzden şimdi o açacak.
Sarmalı açmak gerçekten çok zor oldu. Bayağı her yeri bantlı falan.
Kitaplar elime bu şekilde ulaştı. Şimdi bunu da biraz parçalayacağım. Allah'ım, o kadar mutluyum ki şu an şunların güzelliklerine bakar mısınız ya? Ağlayacağım, resmen ağlayacağım. Oo, bir şeyler fırladı. İki ufak ayraç, kahve ve tükenmez kalem göndermişler. Tükenmez kalem gelmesi çok iyi oldu çünkü ben sürekli tükenmez kalemimi kaybediyorum sınıfta imza atarken vesaire, araya kaynıyor. Birisi mi alıyor, ne oluyor hiçbir fikrim yok ama benimkisi kaybolmuştu, şu an sevindim. Kitapları kısaca incelemek, göz atmak gerekirse bir hasar görünmüyor. Şöyle dört kitaplık güzel bir alışveriş oldu. Bunlardan birincisi Harper Lee'den Bülbülü Öldürmek kitabı. Bunu Instagram'da düzenlediğim çekilişin kazananı için aldım. Aslında benim de okumak istediğim bir kitap ama umarım bir gün kendime de alırım. İkinci olarak Atilâ İlhan'dan Yağmur Kaçağı kitabını aldım. Şu sıralar ne zaman kitapçıya girsem kendimi şiirlerin önünde buluyorum. Şiir kitaplarını kurcalayıp dakikalarca şiir okuyorum. Bu da geçen haftalarda kurcaladığım şiir kitaplarından birisiydi. Ve şu kitaba baktıkça bile ağlamak istiyorum. O kadar güzel ki. Ben henüz Kızıl İsyan serisinin ilk kitabını okudum sadece. Okuyalı da bir buçuk yıl falan oluyor sanırım. İkinci kitap olan Altınoğlu'da TÜYAP İstanbul zamanı çıkmıştı. Onu da hemen sipariş etmiştim ama Y G S L Y S sürecinde olduğum için okumaya epey çekinmiştim. Çünkü gerçekten ağır bir seri ve beni çok yıpratıyor. Bu yüzden de elim bir türlü gitmemişti ama umarım kısa zamanda seriyi tamamlarım. Son olarak da Bronz Atlı'yı aldım ve o kadar güzel görünüyor ki. Bence Pegasus Yayınları'nın çıkardığı kapak harika olmuş. İlk gördüğümde o kadar beğenmedim aslında ama şimdi baktıkça bakasım geliyor. Birkaç ay öncesine kadar merak ettiğim bir kitap değildi aslında ama bir arkadaşım okuyup kitaba bayıldı. Tabii o da baskısını bulamadığı için internetten indirip okumuştu. Sonra Pegasus Yayınları'nın çıkaracağını duyunca onu beklemeye başladım. Şimdi diyorum ki umarım kitabı çok severim çünkü gerçekten pahalı bir kitap, buna değsin istiyorum. Benim kitap alışverişim bu şekildeydi ve kitaplara baktığımda bir hasar göremiyorum ve gayet memnun kaldım. Öncelikle kitaplar elime tam olarak bir haftada ulaştı. Bilmeyenler için sitenin hakkında da ufak bilgiler vereyim. Çünkü gördüğüm kadarıyla çok kullanılan bir site değil ama indirim oranları gayet güzel. Pegasus ve İş Bankası Yayınları yüzde Sel Yayınları da yüzde yirmi beş indirimdeydi. Ayrıca sanırım fuar zamanı olduğu için şu an Pegasus Yayınları da yüzde kırk indirimde diye biliyorum. Ayrıca U P S Kargo ile çalışıyorlar ve benim taşımacılığına en güvendiğim kargo şirketlerinden birisi de U P S Kargo. Sitede kredi kartının yanında havale ve kapıda ödeme hizmeti de var. Ayrıca kapıda ödeme ve havale imkanı olması da gayet güzel çünkü genelde internet alışverişlerinde kredi kartı kullanmaya çekinen çok kişi var. Ben şimdi gidip kitaplarına aşk yaşayacağım tabii. Çekiliş kitabını da güzelce paketleyip yarın kargolamam lazım. Daha almak istediğim bir sürü kitap var. Umarım yakın zamanda onları da alabilirim. Sizin de şu sıralar almak için sabırsızlandığınız kitaplar varsa yorum olarak bana bırakabilirsiniz. Ben de şöyle bir bakar fikir edinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.